Derin nefes alıp verin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi çok güzel. Herkesin, bütün vatandaşlarımızın yani aşı olmasını isterim yani.
Hı hı.
Nörolojik bir hastalığınız var mı?
Hayır.
Tamam. İlaç alerjiniz var mı?
Hayır.
Derin nefes alıp verin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Giyinebilirsiniz.
Çok sevinçliyim, çok mutluyum.
Ee, hı hı. Ee, uzun zamandır bunu mu bekliyordunuz?
Uzun zamandır bekliyorduk. Ee, Bu, bu kadar zaman hastalanmadık, aşımızı olalım da artık rahat edelim diye bekledik.
Hı hı.
Çok şükür bugün de gerçekleşti.
Yaşıtlarınıza öneriyor musunuz peki yani vatandaşlara aşı olmasını?
Kesinlikle herkesin her yaşta e, derhal aşı olması lazım. Yoksa bu illetten kurtulamayacağız. E, tüm dünya olarak e, aşılamanın e, yüksek oranda katılımcı e, olmak gerekiyor kamp.
Hı hı.